Evet değerli izleyenler, Kayseri Tarım Fuarı'nda Tetik Tarım Makineleri sunduğu Kayseri Tarım Fuarı'nda bu seferki stand ziyaretimiz Nevşehir'den katılan firmamız Nev Hidrolik ve Savaş Büyükçekiç ile beraberiz. Savaş Bey hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz Adil Bey.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Nev Hidrolik olarak ne üretiyorsunuz efendim? Ee, sektörde hangi konumda yer alıyorsunuz? Sizlerden dinleyelim.
Ee, Adil Bey, öncelikle size hoş geldiniz diyorum. Ee, iki bin on yılında kurmuş olduğumuz şirketimiz e, Hortum Rekor'la başlamıştık bu işe. E, şu anda e, Türkiye geneli e, ve dünyada üç ülkeye ihracat yapıyoruz. E, balya yükleme makinelerimiz var. Traktör ön pito dediğimiz sistemler var. E, ve hidrolikli ara kollarımız var. Tamamen Nevşehir'de kendimizin ürettiği ürünlerimiz.
Evet, biz sizleri daha çok hidrolikle tanırız ama bu kolları yeni mi yaptınız ön kolları?
Evet, bunları da yeni çıkarttık. E, yoğun talep üzerine e, çiftçimizin işini daha kolaylaştırmak için e, malum e, döneme baktığımız zaman e, eleman sıkıntısı olduğu için e, çiftçilerimizde e, iki kişiyle e, bir günde e, beş altı kamyon, on on beş traktör yükleyecek şekilde kapasitede balya yükleme aparatları çıkarttık. E, çiftçimize kolaylık sağladık.
Evet, maşallah emeklerinize sağlık efendim. Hidroliklerin farkı nedir efendim? Ee, bunlar e, kendi aralarında ebatlar olarak nasıl, kaç santimlikler mevcut? Sizlerden dinleyelim.
E, ara kollarımız traktörüne göre ölçü değişiyor. Traktör beygirine göre de değişiyor. E, mevcut e, şu anda traktörlerimiz devasal traktörler oldu. E, yani çiftçilerimiz potansiyelini artırdı. E, her traktöre uygun şekilde e, ara kolu e, Türkiye'nin seksen bir iline, e, köy kasabasına gönderiyoruz.
Bütün traktörler uyumlu oluyor değil mi bunlar?
Tabii ki bütün traktörlere, çift damper çıkışı olan bütün traktörlerimize elli beygirinden yüz seksen beygirine kadar olan traktörlerimizin hepsine oluyor.
E, fiyat anlamında büyüdükçe fiyat farklılaşıyor mu, standart mı gidiyor?
Vallahi Adil Bey, e, şu an Türkiye şartlarında fiyatları sabitleyemiyoruz malum.
Maalesef evet.
E, yerinde tutamıyoruz. E, yani gönül ister ki maliyetine verelim. E, yani yüzde seksen maliyetine veriyoruz zaten yaptığımız ürünlerin. E, ama iki yıl öncesine dönüp baktığımız zaman afaki bir rakamlar var. E, yani fiyat günden güne değişiyor.
Değişiyor.
S- saati değişiyor, günde değişiyor, değişiyor yani.
O yüzden zaten vatandaş bugün aldım kârdayım diyor.
Kârdayım diyor. Evet, maalesef öyle. E, yani bir ihtiyaç varsa bugün için, bugün için ihtiyaç olduğu zaman onu almışsa çiftçim o gün kar ediyor.
Hemen almalar lazım.
Evet, maalesef.
Evet, başarılı bir fuar geçirmenizi diliyoruz inşallah. Ee, Kayseri Fuarı'nda müdavimlerindensiniz.
Evet.
Beklentiler yüksek mi?
E, zaman aşımına baktığım zaman yüksek. Yani e, geçen seneye göre bu nazaran e, maalesef maalesef deprem oldu.
Deprem oldu, sel oldu vesaire.
E, buradan da tüm depremzede kardeşlerimize geçmiş olsun diyoruz. Ölenlerimize de rahmet eyliyoruz.
Amin.
E, deprem sonrasındaki çok en canlı bir fuar diyebiliriz.
Evet. İnşallah güzel bir fuar geçirirsiniz. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Bizler de sizlere teşekkür ediyoruz buralara kadar geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, Savaş Büyükçekiç Nev Hidrolik olarak çalışmalarında başarılar diliyoruz. Tetik Tarım Makineleri sponsorluğunda devam ediyor efendim.